Merhaba sevgili dostlarım, 500 tilki ekranına hoş geldiniz. Herkese keyifli seyirler. Bu videoda derbideki ödülleri toplayacağız. Biliyorsunuz bu haftanın derbisi tamamlandı. Şimdi bize derbi ödülleri arasında bir adet dekor vermiş, iki tane de puzzle vermiş. Puzzle da evet bize lazım olan bir şey, fakat bize ondan da öncelikli genişletme izni lazım. Bu arada dekoru biraz değiştirdim. Biraz elmasa yüklendim. Elmasla toprak yol aldım. Biraz da su yolu aldım. Onlarla dekorları bir şekilde dizayn etmeye çalıştım. Fakat geçerli bir dekor değil bu. Bu dekoru şimdilik örnek olarak yaptım. Bunun üzerinden tekrardan bir kompozisyon düzüp o kompozisyon dairesinde farklı bir dekoru inşa edeceğim. Şu an evcil biliyorsunuz biz canlı yayındayken dekor yapmıştık. Dekor yaparken bizim en çok zorlandığımız evcil hayvanların dekorlarını yapmaktı. Fakat bu video içerisinde şöyle sizlere gösteriyorum dekorları. Makineler sadece toprakla etrafı çevrilmiş, bu şekilde istiflenmiş. Fakat evcil hayvanları bu şekilde dekor yaptım. Bu yine değişebilir ya da aynı şekilde farklı bir konumda yerini alabilir. O yüzden bunu da sizlere bu video içerisinde göstermiş olayım. Yine aynı şekilde burada hayvanlar bu şekilde şimdilik buraya bıraktım. Çünkü daha dekor gelişim aşamasında, yani komple büyük bahçe hala boş duruyor. Oralara bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hazır videoya girmişken bunu da sizlere göstermiş olayım. Şimdi komşularım, <clears throat> derbi ödüllerinde bize bir adet dekor vermişti. İki adet de puzzle verdi. Şimdi ben bu puzzle'ları alacağım. <clears throat> Bu dekoru da seçeceğim. Elmas vereceğim. Bakalım şansımıza ne gelecek. Umarım genişletme izni gelir. Biz de onları alırız. Çünkü bizim genişletme iznimiz kaç tane kaldı? 9 tane kaldı. Ben burada burayı kırdım. Ağacı kesmedim. Küçük ağacı kesmedim. Dekoru kaldırmadım. Bu şekilde şimdilik kalsın dedim. Onları sonra biçeriz, keseriz. Dekorlarımızı alırız. Ona göre bir dizayn yaparız. Şimdilik oranın yani herhangi bir ihtiyacım yok oraya. Evet, hazırsanız hemen şöyle bir puzzle'larımızı seçelim. Bakalım 5 elmas vereceğiz, ne gelecek? Bir tane dekor verdi. Bu ne dekoru? Demirci. Demirci dekorunu verdi. Tamam, onu da seç. Çok güzel. Bir tane, iki tane oldu. Bir tane genişletme izni. Şimdi puzzle'ı mı alsam, dekoru mu alsam? Şimdi dekoru alırsam bir tane alabilirim ama bana iki tane vermiş. İki tane alırsam yan yana farklı bir kompozisyon düzebilme ihtimali olabilir.
Ne yapalım şimdi, bir daha mı seçelim? Ne yapalım anlamadım ki ben. Neyse bu şekilde alayım bari ya. Bir tane genişletme izni verdi. Turu devam ettirsem acaba verir mi? Kaç elmas verdik? 5, 10, 10, 15 elmas verdik. Fazla da elmasa yüklenmeyelim. Çünkü elmas hala bize lazım yani. Dekor yapacağız. Neyse. Ben direkt böyle komşularım ödüllerimi alıyorum. Nereyi seçmedik? Burayı. Şimdi bana burada ne lazımdı? Bana burada levha lazım. Çünkü bu oyuna fazla levha gelmiyor. Evet. Bu şekilde dekorları aldım. 2 adet orada bir alan gösterdi. Şimdi bu dekorlarla biz bakalım dekorların şekli nasıl? Evet, 2 adet burada. Oo, bayağı da büyük gösteriyor. Güzel. Aa, baksana daha şimdiden oldu bile. Bu ne? He. Bundan bir tane vermiş. Onu alsam ne olur, almasam ne olur? Peki ben bu demirciyle ne yapabilirim ki? Bunu buraya koysam. Aa, güzel. Dur bakayım bir. Bu iki tane demirciyi bir yerde değerlendirmek lazım. Çünkü bir tanesi yani puzzle'a mal oldu. Bir tane puzzle'ı feda ettik onun yerine. Başka yanına ne koyabiliriz? Bunu böyle ortaya koysak. Demircinin çalışma alanı. Hani bir şeyler çıkıyor ortaya bak yani şu an evet bir şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi topu oraya koymak istemiyorum. Çünkü yani demircide top üretmeyelim. <clears throat> Başka şöyle bir aşağılara doğru inelim. Aa, dur bakayım bir. Saman balyası değil de bak. Bu. Güzel. Demircinin demirleri soğuttuğu kap olarak kullanılabilir gayet. Peki bunu şöyle bu tarafa koysam yok, orada çok kapalı duruyor. En güzel böyle. Al sana dekor işte. Tamam, bitti. Ortaya yeni bir dekor çıktı. Hatta şöyle. Hatta iki tane de bundan al böyle. Çalı. Al sana dekor, tamam. 10 numara 5 yıldız. Güzel, gayet iyi oldu. Peki. Hemen şöyle bir toprak yol var mı elimizde fazla? Yok. Elmas istiyor. Hepsini kullanmışız. Tamam. Bu şekilde bunu değerlendiririz. Evet. Komşularım, bir sonraki derbi ödüllerinde görüşmek üzere ve aynı zamanda bir sonraki faaliyetimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bir sonraki faaliyetimizde görüşürüz.